Abla şu balı bir uzatsana. Abla, bal.
Hı? Ne istedin?
Bal, bal.
Ha, bal. Alacağım.
Bu ne ya? Bu herif ne yüzle arıyor seni?
Saçmalama istersen Ferit.
Saçmalamıyorum ablacığım. Bir daha görüşmeyeceksin sen bu herifle.
Ay Ferit sen karışma. Kapattı işte, meşgul aldı zaten.
Lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz? Bakın Hakan çok zor bir dönemden geçiyor. Yani merak etmeyin ama ben ne yaptığımı biliyorum. O kendine gelene kadar ben onunla görüşmeyi düşünmüyorum zaten.
Tamam kızım, sen en doğrusunu bilirsin.
Kendi dertlerim yüzünden Firuze'nin kalbini kırdım. Telefonlarımı açmıyor.
Ah be deli oğlan, ne diyeyim ki ben sana? Ama öyle aramakla olmaz. Madem kızcağızı bu kadar üzdün, kapısına gidip gönlünü alman lazım.
Yani kapısına da gitsem bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Hem beni içeri almaz.
Annesi bilmiyor mu durumunuzu? Firuze almazsa annesi alır seni içeri.
Emin misin?
Vallahi bizim nesil bu konularda gençleri idare etmesini bilir. Bence en azından bir denemelisin.
Peki. Öyle olsun bakalım. Bu sefer büyük sözü dinleyelim.
Ama önce üstüne başına bir çeki düzen ver. Annesinin karşısına öyle mi çıkacaksın?
Sen merak etme. Birazdan jilet gibiyim.
Hadi bakalım sen hazırlan.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.